Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz sözcük türlerinden zamirler. Bir diğer ismiyle adıllar. Hemen başlayalım. Zamirler ismin yerini tutan sözcüklerdir. Şimdi biz bu zamana kadar ne işledik? İsmi işledik, sıfatı işledik ve şu anda zamire geldik. Şimdi isim bizim zaten direkt ana başlığımızdı. Sıfat neydi? İsmin önüne gelen sözcüklerdi. Peki zamir nedir? İsmin yerini tutan sözcüklerdir. Şimdi iki başlık altında incelenir. Sözcük durumundaki zamirler ve ek halindeki zamirler olmak üzere. Sözcük halindeki zamirler kişi, bir diğer ismiyle şahıs zamiri, işaret zamiri, belgisiz zamiri, soru zamiri ve ek durumundaki zamirler ilgi, iyelik zamiri. Ya sanki bu tanımlar bir tanıdık geliyor değil mi? Yani ilk defa gördüğünüz, ilk defa duyduğunuz sözcükler değil bunlar. İşaret zamirini, işaret, belgisiz, soru, ilgi, iyelik hepsini ben size daha önce aslında anlattım. Nerede anlattım? İlgi ve iyelik kısmını tamlamalar kısmında anlattım. İşaret belgisi soru kısmını ise sıfat kısmında anlattım. Aslında buraya gelmeden önce biz bunların neler olduğunu öğrenip geldik. İlk defa öğrenmeyeceğiz. İşaret belgisiz ve soru sıfatını anlatırken dedim ki mesela soru sözcükleri dedim. İsmin önündeyse soru sıfatıdır dedim. E, zamirde de tam tersi. Soru sözcükleri nasıl, hangi, kaç, kim, nerede, ne, kim, ne gibi gibi bu sözcüklerde eğer ismin yerini tutuyorsa soru zamiri olacak. Mesela demiştim ki işaret zamirinde parmağımla gösterdiğimde orada bir kişi, bir nesne, bir varlık varsa bu benim ve varsa daha sonra ismin önüne geliyorsa, dur varsa dedim ya en son ve ismin önüne geliyorsa işaret sıfatıdır dedim. Aynı şekilde parmağımı gösterdiğimde orada bir varlık var, orada bir varlık varsa ve ismin yerini tutuyorsa işaret zamiri diyeceğim. Hepsi bu kadar. E, ilgi iyiliği de öğrenmiştik. İyilik neydi? İyilik biraz artistti. Hatta diyordu ki ben sonlarda olamam ya, hayırdır diyordu. Tamlayandı. İlgi neydi? Tamlanandı değil mi? Tamlayan ekleri neydi? In, in, un, ün, nın, nin, nun, nün. Hatırladık değil mi? Tamlanan ekleri neydi? I, i, u, ü, s, si, su, sü. Şimdi hep birlikte zamirlere başlayalım. Sözcük halindeki zamirlerden kişi, bir diğer ismiyle şahıs zamirleri. Kişi isimlerinin yani Sıla, İrem, Aleyna gibi yerini tutan zamirlerdir. altı tane kişi zamiri vardır. Ve en önemli bilgi. Kendi sözcüğü dönüşlülük zamiridir. Kendi sözcüğünü gördüğün an nasıl, nerede, ismin önünde, arkasında, sağında, solunda hiç fark etmez. Bir cümlede kendi sözcüğünü gördüğün an diyeceksin ki burada dönüşlülük zamiri vardır.
Aşağıdakilerden hangisinde dönüşlülük zamiri vardır diye bir soru geldiği zaman senin bakman gereken tek bir şey var. O da kendi sözcüğü. Kendim, kendin, kendimiz, kendileri hiç fark etmez. Kendi sözcüğünü gördüğün an bunun dönüşlülük zamiri olduğunu öğrendin ve bundan sonra da ona göre soruları yapacaksın. Kişi şahıs zamirlerimiz altı tane dedik. Neymiş bunlar? Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Ben size bunu da öğretmiştim sözcükte yapı kısmında. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Birinci tekil şahıs, ikinci tekil şahıs, üçüncü tekil şahıs. Bak bir, iki, üç, bir, iki, üç. Sakın bir, iki, üç, dört, beş, altı demiyorsun. bir, iki, üç tekil, bir, iki, üç çoğul. Bak şöyle düşün. Biz derken ikimizden bahsediyor değil mi? E o zaman birden fazlaysa tabii ki de çoğul olacak. Ya da siz derken bak siz, siz videoyu izleyenler diyorum mesela. Birden fazla kişiden bahsediyorum. Tabii ki de çoğul olacak. Ya da o. O ayakkabısını evde unutmuş dedim mesela. O virgül ayakkabısını evde unutmuş dedim. Bir insandan bahsettim. Eğer bir insandan bahsediyorsam ve bir kişiden bahsediyorsam üçüncü tekil şahıstır ve kişi şahıs zamiri olmuştur. Şimdi örneklerimize bakalım. Sen neden bugün okula gelmedin derken sen sözcüğü zaten direkt benim kişi zamirim oldu. İkinci cümlemize bakalım. Öğretmenler yeni nesil sizlerin eseri olacaktır derken bak buradaki sizlerden kasıt kimdir? Öğretmenler. Zaten en başta öğretmen sözcüğünü kullanıyor. Öğretmenler yeni nesil sizlerin eseri olacaktır. Yani siz öğretmenlerin demek yerine sizlerin diyerek siz sözcüğü kişinin yerine almış, ismin yerine almış zamir olmuştur. Arkadaşına söyle o buraya gelsin. Bak o buraya gelsin diyorum. Bir insandan bahsediyorum. Arkadaşına söyle İlayda buraya gelsin demiyorum. İlayda sözcüğü yerine o buraya gelsin diyorum. Bir insan isminin yerine kullanıldığı için ben, ben, sen, o, biz, siz, onlar sözcüklerine kişi, şahıs zamiri diyorum. Şimdi gelelim işaret zamirlerine. Varlıkların yani canlı cansız tüm varlıkların isimlerin yerini işaret yoluyla tutan sözcüklerdir. Parmakla gösterildiğinde bir varlığı gösterir. Bu bilgiyi size vermiştim. O, bu, şu, şunlar, onlar, buraya, öteki, beriki gibi gibi. Kıyafetlerini örneklerimize bakalım. Kıyafetlerimi şurada ütüler misin? Bak, kıyafetlerimi oturma odasında ütüler misin demek yerine kıyafetlerimi şurada ütüler misin? Parmakla gösteriyorum. Bir yeri gösteriyor ve bir ismin yerini alıyor. Bak şurada sözcüğü oturma odasında ütüler misin isminin yerini alıp yani oturma odası ismini alıp şurada sözcüğünü koyduğumuz için şurada benim artık işaret zamirimdir.
Onları yanına aldım belki kütüphane. Onları yanıma aldım belki kütüphanede çözerim diye. Şimdi onları derken benim kastettiğim şey kitaplar değil mi? Kütüphanede çözeceksem kitaplardan bahsediyorumdur. Kitapları yanıma aldım demek yerine kitap bir isimdir. Kitapmak, kitapmek olmaz. Ben kitap sözcüğü yerine onları diyorsam işaretle parmağımı gösterdiğimde kitapları görebiliyorsam ben onları sözcüğüne yine işaret zamiri derim. Şunu kim çözebilir? Bak burada bir soru var. Soruyu kim çözebilir demek yerine, bak soruyu kim çözebilir demek yerine şunu kim çözebilir dediğim için şu benim soru sözcüğümün yerine almıştır. Yani ismin yerine almıştır. İsmin yerine aldığı için de benim işaret zamirim olmuştur. Bak, burası çok önemli arkadaşlar. Lütfen büyük bir not şeklinde yazın burayı. Gerçekten en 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 önemli kısım. Hatta bence zamirler konusunda size eğer bir yerden vurmak isterlerse buradan vururlar. Çok dikkatle beni dinleyin. Kişi ve işaret zamiri biraz karıştırılabilir. Çünkü ikisinde de o, bu, şu, öteki, beriki gibi sözcükler yer alabilir. Hangisinin işaret, hangisinin kişi olduğunu bulmanın çok basit bir yolu var. O yol da şu. Eğer o, bu, şu gibi kelimeler bir insandan bahsediyorsa kişi zamiridir. Ama herhangi bir varlıktan bahsediyorsa işaret zamiridir. Hemen örneklerimize bakalım. O derhal buraya gelsin dedim. Parmağımla gösterdiğimde bir varlığı gösterdim değil mi? Varlık canlı cansız her şeydi. Varlık canlı cansız her şeydi. O derhal buraya gelsin derken bir insandan bahsediyorum. Ben kalkıp da kalem derhal buraya gelsin diyecek halim yok. Bir insandan bahsediyorum. Buradaki o sözcüğü bir insanı temsil ettiği için kişi zamiridir. Onun mamasını verdin mi derken aslında kedi, köpek, herhangi bir hayvandan bahsediyorsam, bir kişiden bahsetmiyorsam ama parmağımla gösterdiğimde de bir cevap alabiliyorsam, mesela orada bir kedi var ve ben şöyle yaptım. Onun mamasını verdin mi? Parmağımla gösterdiğimde bir varlık karşıya çıkıyorsa ama o kişi insan değilse işaret zamiridir. Burası bak çok önemli. Bir daha şöyle not yazıyorum. Lütfen defterine çok önemli diye notunu al. Sakın bu oyunlara düşme. Gelelim belgisiz zamire. Belgisiz sıfatı anlatırken size aslında bundan bahsetmiştim. Neydi? Belli belirsizdi. Belgisizlik eşittir belirsizlikti. Hangi varlığın yerini tuttuğu belli olmayan sözcükler. Herkes, birçoğu, çoğu, hepsi, bazısı, hepimiz, başkası, kimi, birileri. Yani tam olarak emin değilim. Herkes derken kaç kişi bilmiyorum. Hepsi derken kaç kişi ya da kaç tane bilmiyorum. Başkası, başkası kim bilmiyorum. Birileri, birileri kim bilmiyorum. Belirsizlik varsa ve bu belirsizlik sözcükleri ismin önüne değil de ismin yerine geldiyse zamir diyorum. Bakalım.
Bugün okula bazıları gelmemiş. Şimdi ben eğer buraya bugün okula bazı öğrenciler gelmemiş deseydim ne olurdu? Bence birçoğunuz doğru cevap verdi diye düşünüyorum. Umarım da doğru düşünmüşümdür. Bazı öğrenciler dersem öğrenci isimdir. İsmin önüne gelen belirsizlik ifadesi benim belgisiz sıfatım olacaktır. Ama burada bazı öğrenciler dememiş. Bugün okula bazıları gelmemiş. Bazı öğretmenler mi? Bazı öğrenciler mi? Kim olduğunu bilmiyorum. Oradaki o ismin işte bazı öğretmenler, bazı öğrenciler, öğretmen ve öğrenci gibi ismi alıp bazıları diye koyduğu için ben bu bazıları sözcüğüne belgisiz zamir diyebilirim. Hepimiz çok fena hasta olduk. Kaç kişisiniz siz? Bilmiyorum ki. Hepimiz derken tüm ailemi, tüm kardeşlerim mi, annem babam ben mi, tüm arkadaşlarım mı? Bilmiyorum. Bilmiyorsam ve bir ismin yerini aldıysa hepimiz sözcüğü de belirsizlik anlamı katıyorsa belgisiz zamir diyeceğim. Antalya'ya herkes akın etmiş. Yani herkes gitmiş diyor. Herkes kim ya? Tüm Urfa mı? Tüm Türkiye mi? Ankara'nın Çubuk ilçesinde yaşayan herkes mi? Bilmiyorum. Bilmiyorsam belirsizlik vardır. Bir ismin yerini de aldıysa ben buna belgisiz zamir diyeceğim. İşte bu kadar. Soru zamirine bakalım. Soru zamiri varlıkların yerini soru yoluyla tutan sözcüklerdir. Ben size soru sıfatını anlatırken söylemiştim. Kim, kime, kimde, ne, neyde, nerede, hangisi, kaçıncı, kaç gibi sorular İsmin önüne gelirse sıfattı, tamam. Hiçbir şekilde ismin önüne gelmeyip ismin yerine geliyorsa soru zamiri değil. Bu tişörtü nereden aldın? Mavi kalemleri kim aldı? Çocuklar, Bartu nerede kaldı derken üç sözcükte yanında herhangi bir isim olmadığı için benim ismin önüne değil ismin yerine aldığı için soru zamirim oldu. Şimdi bir soru çözelim. Bakalım konuyu ne kadar anlamışız. Bu şiirlerde kullanılan zamir türleri aşağıdakilerin hangisinde doğru sıralanmıştır? Hemen bakalım. Burası dünya. Ne çok kıymetlendirdik oysa. Bir tarla idi ekip biçip gidecektik. Şimdi hemen bakalım. Burası dünya. Ne çok kıymetlendirdik oysa. Bir tarlaydı ekip biçip gidecektik demiş. Bak şimdi. Burası derken neresi? Burası. Bak parmağımla gösteriyorum. Burası. Bu tarla demiyor ya da bu dünya demiyor ya da bu köy, bu şehir demiyor. Yanına herhangi bir isim almıyor. Burası diyerek parmağımla gösterdiğim bir yerden bahsediyor. Ben parmağımla gösterdiğim yere hangi zamir diyordum? İşaret zamiri diyordum. Birincisi işaret zamiri.
İkincisine bakalım. Gölgesinde otur ama yaprak senden incinmesin. Temizlen de gir mezara, toprak senden incinmesin. Kişi zamirlerimiz bizim neydi? Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. E buradaki sen ne oldu? İkinci, tekil, şahıs ekim olmadı mı? Evet oldu. Eğer olduysa ben bir ismin yerine ben, sen, o, biz, siz, onlardan herhangi birini koyuyorsam o benim kişi zamirim olacaktır. O halde doğru cevabım Ceyhan'dır. Umarım doğru yapmışsınızdır. Geçiyorum. Bu metinde numaralandırılmış zamirlerin türleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Metnimizi okuyalım. Kendimize nasıl çelme takıyoruz? Bitti. Bitti. Ben sana ne dedim? Kendi sözcüğünü gördüğün an nasıl olursa olsun gördüğün an dönüşlülük zamiri dedim. B ve C'yi direkt elemen gerekiyordu. Direkt, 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 direkt eleyeceksin. Bir kesinlikle dönüşlülük zamiri. Kendi sözcüğünü hangi cümlede görürsen gör, o bizim dönüşlülük zamirimizdir. Devam edelim. Nasıl kendimizin tek engeli yine kendimiz oluyoruz? Hayatımızda sürekli bahaneler mi var? Önemli bir sınav öncesi hoca zaten bize gıcık mı olmuş oluyor? Bak bize. Neydi? Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Biz derken, hoca bize gıcık oluyor derken ben ve arkadaşlarımdan bahsediyorum. Bir kişinin yerine ben, sen, o, biz, siz, onlar sözcüklerinden biri alıyor. O halde kişi zamiri. Devam. Sınavdan bir gün önce evin anahtarını mı kaybediyoruz? Hazırlık notlarının tamamını edinemiyor muyuz? Sınav gecesi hastalanıyor muyuz yoksa? Uykusuz bir şekilde mi gidiyoruz sınava? Hatta sınava gecikiyor muyuz? Yaptığımız tüm eylemler başkalarını ve koşulları suçluyor. Bahaneler buluyor ve suç ortağı ve suç ortağına ihtiyaç mı duyuyoruz derken başkalarını. Kim bu başkaları? Vallahi bilmiyorum hocam. Vallahi ben de bilmiyorum. Bilmiyorsam belirsizlik vardır. Belirsizliğin olduğu yerde de belgisizlik zamiri vardır. Doğru cevabım Adana. Umarım doğru yapmışızdır. Ve son olarak ek halindeki zamirleri de anlatıp dersi bitiriyorum. Ek halindeki zamirler ikiye ayrılır. İyelik, bir diğer ismiyle aitlik zamiri ve ilgi zamiri. İyelik ekleridir. Yani ben, sen, o, biz, siz, onlar. İyelik eki ve belirtme hal eki karıştırılmamalıdır. Bunun için eğer o sözcüğün başına onun sözcüğünü koyduğunda oluyorsa iyelik. Yani bir şeye ait olduğunu belirtiyorsa iyelik. Belirtmiyorsa belirtme hal ekidir. Ben size belirtme hal ekini anlatmıştım. Neydi? I ve i'di değil mi? Hatta I, I, U, Ü'dü. Buradaki i'den hatırlayacaktık burayı. Ben size bunu anlattım.
Çünkü unutulmamalı ki iyelik eki o şeyin kime ait olduğunu belli eder. Bakalım. Kalemini yere düşürmüş, kalemi satın almış. İkisinde de aynı sözcük var. Kalemini, kalemi. İkisinde de i'yi gördük. Tamam. Hemen başına onun sözcüğünü koyuyoruz. Onun kalemini yere düşürmüş. Oldu. Onun kalemini yere düşürmüş. Oldu. Olduysa bu şeyin bana ait olduğunu bildiriyorsa iyelik ekidir. Onun kalemi satın almış. Olmamış. Eğer olmuyorsa, birine ait olduğundan bahsetmiyorsa ilgi, bahsetmiyorsa iyelik değil belirtme hal ekidir. Bunu sakın unutmuyorsun. Bu çok önemli bir not. Defterine yazmayı unutma. Örneklerimize bakalım. Telefonunu masada unutmuş derken bak, onun telefonunu masada unutmuş oldu. Onun telefonunu, benim telefonumu, senin telefonunu oldu. Olduysa telefonun ona ait olduğunu bildirdiği için, yani aitlik eki olduğu için iyelik zamiri diyebilirim. Tost makinesi bozulmuş. Bak iyi gördün. Tost makinesi bozulmuş. Onun tost makinesi bozulmuş. Benim tost makinem bozulmamış. E, anlamlı oldu. Anlamlı olduysa, tost makinesinin ona ait olduğunu belirtiyorsa bu benim yine iyelik zamirim olmuş oldu. İlgi zamiri ise ismin yerini ki ekiyle tutan zamirlerdir. Ki ekini gördüğünde ve bitişik yazıldığında diyeceksin ki burada bir ilgi zamiri var. Odadakileri ne zaman toplayacaksın? Bak ki'yi gördün, birleşik yazılmış ilgi zamiri. Öteki arabayı daha çok beğendim. Ki'yi gördün, birleşik yazılmış ilgi zamiri. Seninki daha iyi pişmiş. Ki'yi gördün, ilgi zamiri. Bitişikte yazıldığını gördün. Seninki daha iyi pişmiş. Ki'yi gördün, birleşik yazılmış ilgi zamiri. Bu kadar basit. İyelik zamiri olup olmadığını anlamadığın zaman başına onun sözcüğünü koyuyorsun. Anlamlıysa iyelik zamiridir. Eğer ki ilgi zamirini soruyorsa sana ki ekine bakıyorsun. Bitişik yazılmış, ikisi de varsa ilgi zamiridir. İşte bu kadar. Bizlere genelde açıkçası daha çok sözcük durumundaki zamirler sorulur. Ama yine de tabii ki de burayı da anlatmak istedim. Buradan bu kadar bilgi bilmeniz yeterlidir. Bunun üzerine bol soruyla iyelik ve ilgi zamirlerini de halledeceğinize eminim. Umarım bu dersimi de anlayabilmişsinizdir. Sizler için keyifli ve hocam ne ara geçti bu dakikalar ya diyebileceğiniz bir dakikamız geçmiştir. Hepinizi çok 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 seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.